Apandisit. Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren ve düzenleyen Özkan Gülhan. Akşam yemeğinde erik hoşafı vardı. Küçük ve sarı taneler. O kadar lezzetliydi ki. Acele acele yiyor fakat çekirdeklerini muntazaman çıkarıyordum. En nihayet kasenin dibinde kalan dört taneyi kaşığa doldurdum. Ağzıma birden götürdüm. Hepsi bir lokmada eridi. Kendilerinden daha ekşi ve daha serin olan çekirdekleri dilimin üzerinde kaldı. Yavaşça önümdeki tabağa bıraktım. Bunlar üç çekirdekti. Halbuki ağzıma dört erik tanesi koymuştum. Kendi kendime acaba bir tanesini haberim olmadan yuttum mu dedim. Hayır. Bunu mutlaka hissedecektim. O halde eriğin birisi çekirdeksizdi. Kahvemi içerken düşündüm. Hiç çekirdeksiz erik olur mu? Gece yatakta uyuyamadım. Ve karar verdim ki ağzımdan eksik çıkan bu hain çekirdeği ben yutmuşum. Bu hain çekirdek gayri kabil hazımdı. İnsanın sebebi mevti olabilirdi. Hayır, olabilirdi değil, olurdu. Zeyli dudiye gider, orada kalır ve müthiş iltihabata sebebiyet verirdi. İltihabı zeyli dudiye, apandisit. Gözümün önüne ameliyatı cerrahi masaları, parlak neşterler, klorform şişeleri, beyaz gömlekleriyle zengin kasaplara benzeyen operatörlerin nimmeli gölgeleri geliyor. Sol kasığımın üzerinde şiddetli bir acı hissediyordum. Fakat ne çabuk ya Rabbi! Kendi kendimi teselli etme ihtiyacı duyuyor. Bu vehim, bu vehim diyor, uyumaya çalışıyordum. Sabahleyin karnımı biraz şiş buldum. Sol kasığımın üzeri o kadar fena ağrıyordu ki elimle bile dokunmaya cesaret edemedim. Yemek yiyemedim. Dışarı çıktım. Düşündüm. İhtimal yürümek muzırdı. Bir arabaya bindim. Sirkeci'ye indim. Duyduğum bu sarih evcahı teşhis ettirmek ve ameliyata hazırlanmak için dostum S'nin muayene hanesine gidiyordum. Oh diyordum. Kör bağırsağı karında değil cebinde bir kutunun içinde taşımalı. Bir tesadüf önünden geçtiğim lokantanın içine baktım. Operatör oradaydı. Yanında oturan esmer bir adamla konuşuyor ve koca bir tabak kirazını yiyordu. İçeri girdim. Ah doktor, size büyük ihtiyacım var dedim. Güldü. <laughs> Oturunuz, şunu bitireyim de beraber çıkarız. Oturdum. Yiyor ve yanındakine zeytinyağları hakkında bir şeyler anlatıyordu. Lakin masanın üzerinde hiç çekirdek yoktu. Acayip. Masanın altına baktım. Orada da yoktu. Dikkat ettim. Doktor avuçla ağzına attığı kirazların hiçbirinin çekirdeğini çıkarmıyordu.
Koca tabak bitti. Belki bir okkadan ziyade başı küçük ve uzun, alnı dar, ağzı son derece büyük olan doktorun korkunç çirkinliğini, yanaklarının kırmızılığı, yuvarlak gözlerinin parlaklığı biraz tahfif ediyordu. Bir sigara yaktı, boş tabaktaki içinde kiraz çöpleri bulunan bulanık suyu seyrettiğine hiç şüphe etmiyordum. Arkasına dayandı. Ben kabarık karnına bakıyordum. Evet, bu yuvarlak etten fıçının içinde en aşağı yarım okka çekirdek vardı. Sordum. Sevgili doktor, kirazlarınızın çekirdeklerini ne yaptınız? Ho monşer, yuttum dedi. Bütün çehresinin arzınca yayılan cisim ve beyzi bir dev tebessümüyle çarpık ve mümkün olabildiği kadar gayri muntazam dişlerini göstererek ilave etti. Kirazın çekirdeğini çıkarırsam hiç lezzetini anlamam. Küçüklüğümden böyle alışmışım. İyi ama apandisitten hiç korkmuyor musunuz? Ne apandisiti canım? Azizim, o eski nazariye. Hiç kiraz çekirdeğinden apandisit olur mu? Vaktiyle öyle zannedilirmiş. Artık tamamıyla anlaşıldı ki iltihabı zeyli dudiye sebebiyet veren şey çekirdek vesaire değildir. Lakayt doktorun o kadar katiyetle söylediği bu sözleri çürütmek için kendi ızdırabımı söylemek pek kafiydi. Hemen ayağa kalkarak, fakat tuhaf şey, birdenbire karnımın fevkalade acıktığını, pantolonumun kemerinin boşaldığını ve sol kasığımın üzerinde hiçbir ağrı, sızı kalmadığını hissettim ve şüphesiz benden mühim bir cevap bekleyen doktoru ihmal ederek garsona bağırdım. Bana da kiraz getirir misin İspiro?